Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bediköy diye bir yere geldik. Burada şimdi bir tane bedi var. Normal bir bedi orası. Bir tane böyle terk edilmiş binaların olduğu bir Bedi köyü. Hani eski bedi yeni bedi gibi. Oraya geldik. Bugün orayı çekeceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Aa, içeriye bak. Bir de buraya akşam geldiğinizi düşünsenize. Ne yapardınız, yorumlara yazın. Şurayı merak ettim. Şurada ne var? Bir şey yokmuş. Tepeye tırmanmamız gerekiyor arkadaşlar. Tepe. Şimdi döndüğümüz tarafa dönüyoruz. Öbür tarafa doğru daha çok binayı göreceğiz. İnsanlar da bayağı bir sürü iki katlı, üç katlı binalar hiç üşenmeden yapmışlar. Bak hep yerlere kiremit düşmüş. Yani düşen kiremitler de kırılmamış yani. Kiremit gibi kiremit. Ben de çıkacağım. Çok yüksek ya şu taşın üstüne. Bu taşın üstüne çıkılır mı?
Yok.
Şu tepeye çıkıp bütün köyü görmeyi planlıyorum şurada. Bu ağaca bak. Bir bana mı garip geldi? Kendimi çekeceğim şuraya. Çekmemiş. Şöyle. Şimdi çekecek misin? Evet. Tehlikelere karşı şöyle çamursuz bir çamurlu. Çamurlu ama az çamurlu bir sopa. Burası okul muymuş? Cami mi burası? Burada kapı var. Çok korkunçmuş. Burada da bir tepe var böyle. Şurada samanlık falan var. Kemik. Ama insan kemiği değil, hayvan kemiği değil mi? Hayvan kemiği, hayvan kemiği. Bak şurası çok güzel görünmüyor mu? Çek şöyle. Gör böyle. Çok güzel. Beyaz kapı nedense hoşuma gitti baksana. Bu ev 3 katlı galiba. Buradan 2 gibi görünüyor ama altında da var bak. 1, 2, 3. Buradan yol yapmışlar. Çıkmıyor ki. Bu niye burada ki mesela? Aa! <laughs> Bak yılan deliği. Yılanlar da terk etmiş burayı bence. Orada bir tane mezar taşı var.
Burada yılan. Aa, evet, mezar taşı.
Tek başına bir tane. Bak biraz korkuyorum arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar yani çok acayip bir şey görürsem onu çekeceğim çünkü şarjım 8 kaldı.
Işık da koyacağım. <laughs> Prodüksiyonlu Gülce. Arkadaşlar ben videoyu kapatmayı unuttuğum için evde tekrardan bir gün sonra çekiyorum. Şimdi genel olarak yorumlamam gerekirse evet Bedi gayet güzeldi tarihi açıdan falan. Henüz keşfedilmemiş bir alan olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok az kişi var. Hani 2-3 kişi falan. Ama eğer burası turistik bir alana dönüştürülürse eğer Geziler falan yapılırsa çok iyi bir şekilde ilimizi temsil edebileceğini düşünüyorum efendim. Onun dışında birazcık korkunçtu. Gece gelsem büyük ihtimalle çok iyi şeyler yaşanmazdı. Biz şimdi baktık bu köy terk edilmiş. Yani anladığınız kadar anlamışsınızdır terk edilmiş. Sonra biz yazdık, dedik bu Bediköy'ü hangi yılla ne sebeple terk edilmiş? İşte bazı kaynaklarda dediğim gibi 1986 yılında, bazı 1986 yılından 2013 yılına, bazı kaynaklarda 1985'ten başladığı söyleniyor ama o da çok önemli bir bilgi değil. Sebebine gelelim. Sebebine ne demişler? Erozyon tehlikesinden dolayı. Ama bu bana pek erozyon tehlikesinden dolayıymış gibi gelmedi. Çünkü evlerde bir tane kadının mesela sandığını gördük. Kadının böyle sandığı, içinde yorganlar, morganlar, insanların elbiseleri, eşyaları olsun mesela. Erozyon tehlikesi varsa derler ki erozyon tehlikesi var işte iki tane Bediköy var diye bahsetmiştim galiba videonun başında. Birisi daha yeni olana gitmişler, öyle yazıyor kaynaklarda. Evet gitmişlerdir, tamam sıkıntı yok ama ben erozyon tehlikesinden dolayı gittiklerini düşünmüyorum. İnsanlar eğer erozyon tehlikesinden gitmiş olsalardı bence bütün eşyalarını toplar rahat rahat giderlerdi. Ve şöyle bir şey de var, evler erozyon yüzünden yıkılmış gibi de görünmüyor. Ortalıkta bir erozyon bir izi yok yani, anladınız mı? Erozyon tehlikesi olduğu tanısına nereden varmışlar? Onun hakkında da bir fikrim yok. Yani ben bu olayın altında farklı sebepler yattığını düşünmekteyim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda iki tane yorum istedim. Şöyle şey yaparsınız mesela o istediğim konu hakkındaki düşüncem. Bu konu hakkındaki düşüncem bitti. Bay bay.